Süleyman Demirel Üniversitesi'nin akademik yılı açılış töreni için Isparta'ya gelen Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın yerel seçimlere ilişkin açıklamaları Isparta siyasetinin bir numaralı gündem maddesi oldu. Yerel seçimleri yanlış aday nedeniyle kaybettiklerini söyleyen Arınç, Ispartalı oy vermek istedi, biz olmaz dedik diyerek belediye eski başkanı Hasan Balaman'ın aday olmasının yanlışlığını dile getirmişti.
Çünkü iyi bir il belediye başkanı adayı konulsaydı boşuna kaybetmedik. Boşuna kaybetmedik. Millet oy vermek istedi, biz eh dedik. İstemiyoruz dedik. Verme dedik, değil mi?
AK Parti'nin ağır isminden gelen bu açıklamayı M H P Isparta Milletvekili Nevzat Korkmaz Kanal otuz iki Haber'e değerlendirdi. Korkmaz, ortada söylenmiş doğru bir cümle var. Bu cümlede Ispartalıların duygularına tercüman olmuştur dedi.
Bozuk bir saat bile günde e, efendim iki kere doğruyu gösterirmiş. Ortada söylenmiş doğru bir cümle var. Ve bu cümlede e, sanıyorum Ispartalı hemşerilerimin e, duygularına tercüman e, olmuştur.
M H P'nin bir belediyecilik anlayışı olduğuna dikkat çeken Korkmaz, partisinin yerel seçimleri kazanmasını Belediye Başkanı Yusuf Ziya Günaydın'ın birinci döneminde yaptığı başarılı çalışmalara bağladı.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir belediyecilik anlayışı var. Bu belediyecilik anlayışı ismi Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin fark etmez. E, bütün her tarafta olduğu gibi Isparta'da da vatandaşlarımızın önüne konulmuştur. Bir de tabii Sayın Başkan'ın birinci döneminde yapmış olduğu çok başarılı icraatları unutulmamıştır Ispartalı tarafından. E, bu iki etken e, birleşmiş e, ve gerçekten e, önemli bir başarıdır. Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye'de efendim birkaç il belediyesinden e, biri olarak Isparta Belediyesi'ni kazanmıştır. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adayı kötüydü de Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı kazandı gibi bir sonuca e, varmak diğer partinin belediye başkan adaylarına da haksızlık.